Feryat eylemez mi sandın yavrusuna bir ana? Sizler doymak bilmediniz akıttığınız kana. İnsan olan cana kıymaz. Nasıl kıydınız cana? Anası nenni söylerken kan damlıyor belekten. Bu hesaptır, bu hesaptır sorulacak Apo denen köpekten. Alperenler, Alperenler şehadeti ses verirken çağrına, İbrahim'in delileri nişan oldu bağrına. Mehmetçikler şehit düştü bu vatanın uğruna. Vatan mı istediniz lan? Vatan mı istediniz lan beşikteki bebekten? Bu hesaptır sorulacak Apo denen köpekten.